Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda Real World Assets yani R W A tokenlarından oluşmuş bir altcoin sepeti yapacağız. Aynı zamanda BlackRock'ın da biliyorsunuz BlackRock trilyonlarca dolarlık asetleri yöneten, parayı yöneten bir şirket, yatırım şirketi. Ee, onun da yatırım yaptığı Real World Assets altcoin'lerini inceledim, buldum. Sizler için beş tane coin seçtim. Bu coinler arasında çok riskliler de var, daha sağlamlar da var. Binance'te listeli olanlar da var. Henüz listeli olmayanlar da var. O yüzden arkadaşlar sizler için bu projeler ne yapar, potansiyelleri nedir, neden bu projeleri seçtim, onun detayına birlikte geleceğiz. Hangi borsalarda listeli, nasıl alınır onu da göstereceğim. Fiyat tahminleri vesaire hepsine detayına gireceğiz. Video normale göre biraz uzun ama arkadaşlar kahvenizin yanında, çayınızın yanında, yemeğinizin yanında beni izleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel şeyler öğreneceğinizi düşünüyorum. Videoya da öğrendiğiniz şeyleri, merak ettiğiniz şeyleri, sorularınızı da yorum olarak bırakabilirsiniz. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim.
Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım.
BlackRock dediğim gibi arkadaşlar trilyonlarca dolarlık para yöneten Amerika kapitalizminin sembollerinden bir tanesi. Birçok insan arkadaşlar BlackRock'tan nefret eder çünkü dediğim gibi kapitalizmin sembolü ve kapitalizmi önde getiren şirketlerden bir tanesi. BlackRock dediğim gibi trilyonlarca dolar parayı yönetiyor. İşte Bitcoin E T F'lerin en büyüklerinden birine sahip ve normalde arkadaşlar birçok E T F ve benzeri bono, işte fon onları da yöneten bir şirket. Şimdi BlackRock üzerinde çok fazla zaman kaybetmeden arkadaşlar neden BlackRock hakkında konuşuyoruz ona gelelim. Çünkü BlackRock biliyorsunuz Bitcoin E T F'in yanında aynı zamanda on trilyon dolarlık Real World Assets vizyonu koyuyor. on trilyon dolarlık pazar olacak bu diyor. R W A tokenları yatırım dünyasını değiştirecek ve herkes için accessible yani erişilebilir hale getirecek diyor. Ve bu pazarda on trilyon dolar olacak diyor. on trilyon dolar arkadaşlar inanılmaz bir rakam. Şu an kripto sektörü bu kadar değil. Yani Bitcoin, Ethereum hepsini topluyorsunuz, bu kadar değil. Diyor ki bu sadece Real World Assets on trilyon dolar olacak. Böyle bir vizyoner bir açıklama yapıyor. Şu an biliyorsunuz boğa pazarındayız arkadaşlar. O nedenle güzel bir altcoin sepeti yapmak için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda geçtiğimiz gece Orta Doğu'daki gerginlikten dolayı kriptolar aşağı geldi. Altcoin'ler yüzde yirmi otuzlar kaybetti. Onun için güzel bir geri çekilme ve yatırım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu videoda bahsettiğim şey yatırım tavsiyesi değil. Finansal bir tavsiye değil. Ben sadece kendi yaptığım sepetleri, yatırım kararlarını sizlerle paylaşıyorum. Ama her zaman kendi araştırmanızı, okumanızı, yapmanızı öneririm. Peki tamam diyeceksiniz hocam çok güzel altcoin sepeti yapmışsınız. İşte BlackRock on trilyon dolar diyor. Peki bu Real World Assets yani R W A nedir arkadaşlar? Türkçe karşılığı gerçek dünya varlıkları anlamına geliyor. Yani tokenleştirilebilen ve zincir üzerinde temsil edebilen fiziki varlıklara verilen isim olarak genelleyebiliriz. Peki bunlardan örnek vermek gerekirse neler örnek verebiliriz? Mesela şöyle örnekler verebiliriz arkadaşlar. Yatırım kalemlerinde işte gümüş, altın olabilir, platin olabilir, emlak sektörü olabilir, kredi notları, kurumsal borçlar, telif hakları, sanat eserleri Bunları şey yapabiliriz. Neden? Mesela bir evi alacaksınız atıyorum. Miami'de ev alacaksınız üç yüz bin dolar. üç yüz bin dolarınız yok. Diyorsun ki ben Miami'deki eve token olarak girersem yüzde birini bile alabilirim. üç yüz dolarlık bir şekilde alabilirim. Evden gelecek kira gelirinde yatırdığım miktara oranla. E, diyelim ki kira geliri senede işte yüzde on geliyor. E ben üç yüz dolar yatırdıysam senede otuz dolar Miami'deki bir evi tokenize edilmiş halinden gelir elde edebilirim. Yani mantık biraz daha bu şekilde arkadaşlar. Olur olmaz bakacağız. İşte gerekli para girecek mi? Yatırım olacak mı? Sektördeki gelişmeler buna izin verecek mi? Bunların hepsi önemli tabii ki. Bu sistemin güzelliği ne? Bu sistemde aracıları arkadaşlar dışarı çıkarıyorsunuz. Diskalifiye oluyor. O da bir artısı aslında. Şu an dediğim gibi boğa piyasasındayız. Piyasanın fiyatlarını takip ediyoruz ama dediğim gibi bir altcoin sepeti yapacaksanız R W A altcoin'leri güzel olduğunu düşünüyorum. Nasıl A I hype oldu, nasıl başka hype'lar oldu, nasıl N F T oldu arkadaşlar. Bu R W A tokenlarında, yani Real World Assets tokenlarında buralara geleceğini düşünüyorum. Bir hype yaptı arkadaşlar. Evet doğru. Henüz boğanın zirvesini görmediğimiz için hala potansiyeller olduğunu düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi videoda birçok Real World Assets token'dan bahsedebiliriz. Ama bu videoda bahsetmek istediğim şey BlackRock'ın yatırım yaptıkları. Yani bu trilyonlarca dolar büyüklükte olan şirketin yatırım yaptığı R W A tokenlarından sizler için seçtim. Hem kendi araştırmamı yaptım hem de şirketin yatırım yaptığı işte on on iki tane coin arasından beş taneyi sizler için seçtim. Bu beş tane arasında yüksek riskliler var. Dediğim gibi daha garanti olanlar da var. Ben videoda az risklilerden başlayıp yüksek risklilere doğru ilerleyeceğim. Siz de yatırım kararınızı ona göre alabilirsiniz. Aynı zamanda Coinbase de dedi ki BlackRock R W A için ve kendi yatırım fonunu tokenize etmek için bizi seçti dedi. Bakalım Coinbase'in de bu hareketi tabii ki Coinbase'in hisselerine olumlu yansıdı. Evet dediğim gibi arkadaşlar Crypto P M isimli bir Binance yazarı BlackRock'ın yatırım yaptığı on iki tane coin'i bulmuş, araştırmış. Ben on iki tane hepsini sizle paylaşmayacağım çünkü aralarından ben beş tane seçtim. E, ama bu makaleyi okumak isterseniz videonun açıklamasına makale olarak bırakıyorum. Crypto P M'e de araştırması için teşekkür edelim. Ben de bu beş tane token'ı şimdi sizler için teker teker inceleyeceğim. Sitelerine gireceğim. Total arzına bakacağız. Fiyatı nerede? Nereye gelir? Gelin arkadaşlar hazırsanız token'lara geçelim. Evet arkadaşlar ilk token'ımız Mantra. Ticker'ı da O M. Mantra gerçek dünyadaki düzenleyici gerekliliklere uyma ve bunları uygulama kapasitesine sahip güvenlik konusuna odaklanmış ilk Real World Assets Layer bir blok zinciri olma özelliğini taşıyor. Fiyatına baktığımızda son bir ayda arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır otuz altılardaymış. Şu an sıfır altmış dokuzlarda. Dünkü e, olaydan dolayı, jeopolitik durumdan dolayı bir yüzde otuz otuz bir geri çekilmiş arkadaşlar. Büyük bir miktar düşmüş. Bunu da değerlendirebiliriz. Market cap'ine baktığımızda yüksek yedi yüz on bir milyon dolar. Son yirmi dört saatlik hacimde yüz yirmi iki milyon dolar arkadaşlar. Aynı zamanda total arzına baktığımızda sekiz yüz seksen sekiz milyondan biraz daha fazla olduğunu görüyoruz ve dolaşımdaki arz da arkadaşlar e, neredeyse yüzde doksan, yüzde seksen beş doksanlarda diyebiliriz. Hangi borsalarda listeli olduğuna baktığımızda Binance'de listeli, O K X, KuCoin, bunların hepsinde listeli, Gateway arkadaşlar. Buradan dediğim gibi Binance hesabınız yoksa videonun açıklamasındaki komisyon indirimli Binance linkinden üye olup Mantra'yı altcoin sepetinize ekleyebilirsiniz. Mantra sitesine geldiğimizde de bizi böyle güzel bir site karşılıyor. Burada testnetinin canlı olduğunu görüyoruz.
Dediğim gibi ilk Layer bir blockchain protokolü olduğundan bahsetmiş R W A alanında. Siz de gelip burada sitesini inceleyebilirsiniz. Ben çok fazla zaman harcamak istemiyorum ki video inanılmaz uzun olmasın. Aynı zamanda kurumlar için de arkadaşlar yatırım ve buradaki tokenize edilme hali mevcut. Bu özellikler de mevcut arkadaşlar. Buradan gelip siz de inceleyebilirsiniz Twitter'larını ve başka sosyal medyalarını. Şimdi zaman kaybetmeden ikinci projemize geçelim. İkinci projemiz Polymesh. Ticker'ı P O L Y X. Buradan baktığımızda gene son bir ayda e, dünkü olaydan dolayı, jeopolitik durumdan dolayı oldukça ciddi bir düşüş yaşamış arkadaşlar. sıfır altmış beşten sıfır kırk birlere düşmüş. Bu bir yıllık arkadaşlar grafik. Son yedi güne baktığımızda da e, düşüş biraz daha dramatik olarak gözümüze çarpıyor. Hatta dün bir ara sıfır otuz dörtlere kadar düşmüş dün gece. Market cap arkadaşlar Mantra kadar yüksek değil. Mantra'nın yarısı kadar gördüğünüz gibi üç yüz kırk altı milyon e, dolar. E, total arzı e, bir milyarın üzerinde ve dolaşımda da yüzde seksen seksen beş civarı gene bir token var. Neden dolaşımda miktarı total arz önemli? Diyelim ki total arzı yüz, dolaşımda on sa o yüzde doksan geri kalan token da piyasaya çıkabilir. O çıktığında da arkadaşlar fiyat biraz daha düşebilir. Peki Polymesh ne yapıyor? Polymesh'e baktığımızda özellikle düzenlemeye tabi varlıklar için oluşturulmuş kurumsal düzeyde izin verilen blok zinciridir. Yani burada olan şey, örneğin ne gibi düzenlemeye tabi olan varlıklar neler? Hisse senetleri, tahviller, E T F'ler, opsiyonlar, vadeli işlemler, bunlar üzerine giden bir çözüm. Yönetim, kimlik, uyumluluk, gizlilik ve çözüme ilişkin kamu altyapısı ile ilgili zorlukları çözerek eskimiş süreçleri kolaylaştırma ve yeni finansal araçların kapılarını açmayı hedeflediğinden bahsetmişler arkadaşlar. Burada yedi bin üzerinde müşteri olduğundan bahsetmiş. Aynı zamanda altmış iki tane de operatör nodun kurulduğundan bahsetmiş. Polymesh'in cüzdanı da burada bahsetmişler. Buradan cüzdanı indiriyorsunuz. Kendinizi verify ediyorsunuz. Yani K Y C yapıyorsunuz. Ee, buradan arkadaşlar dediğim gibi gelip burada sizde ne gibi özellikleri var Polymesh'in görebiliyorsunuz. Biraz daha kurumsallara yönelik bir çözüm ama bunu da sepetimize ekleyebiliriz. Ben bunlardan bugün birer miktar alıyorum arkadaşlar. Hangi borsada listeli olduğuna baktığımızda Binance'de listeli, Gate nokta i o'da, H T X, KuCoin gibi büyük borsada listeli. Siz de buradan dilediğiniz borsadan, benim tercihim Binance üzerinden alımınızı yapabilirsiniz. Diğer bir projemiz Polytrade. Polytrade arkadaşlar tokenize edilmiş gerçek dünya varlıklarına, yani Real World Assets'e yönelik küresel ağ geçidi olma özelliğini sağlıyor. Endüstri devleri Mastercard, Polygon, şuradan sitesine de bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mastercard, e, Polygon, AlphaWave, Matrix Partners tarafından desteklenen ve onlarla ortak olan Polytrade'in pazarı tokenize edilmiş işte hazine bonolarını, kredileri, hisse senetlerini, gayrimenkulleri, emtiaların yanı sıra koleksiyon olan sanat parçalarını, sanat eserlerini, fikri mülkiyet haklarını, yaratıcı telif haklarını ve lüks ürünleri bir araya getiriyor. Bu da gözde projelerden bir tanesi arkadaşlar. Polytrade burada inip inceleyebilirsiniz. E, aynı zamanda birçok yerde haberi çıkmış projenin.
Polytrade'in fiyatına baktığımızda şu an bir seksen dokuzdan işlem görüyor. Total arzına baktığımızda arkadaşlar yüz milyon adet, çok fazla değil. O güzel bir artı. Şu an dolaşımdaki arzı otuz iki milyon adet olduğundan bahsedelim arkadaşlar. Market cap'i bir önceki Polymesh ya da Mantra kadar yüksek değil. Hatta Mantra'nın onda biri kadar diyebiliriz. altmış bir milyon, son yirmi dört saatlik hacimde iki nokta bir milyon arkadaşlar. Son bir yıla baktığımızda güzel bir artış sergilemiş arkadaşlar. Buradaki düzeltme fırsatından gene bir sonraki boğadan daha da yukarılara gitmeden bunu yakalayabiliriz. Listeli olduğu borsalara baktığımızda KuCoin'de, Gate nokta i o'da, M X'de listeli. Henüz daha Binance'e gelmemiş. Ondan Binance'e gelme ihtimali de olabilir. Tabii ki onun için birçok şey lazım. Hacminin artması lazım. Hacmi artarsa Binance'e gelebilir. Yani mesela bu Polytrade projesi Mantra ya da Polymesh'e göre potansiyeli daha yüksek. Daha riskli. Market cap'i daha küçük. Yani buraya mesela bir yüz milyon dolar para girse bunu getireceği fiyatla işte Mantra'ya girdiğinde getireceği fiyat aynı değil. Yani Mantra'da yedi yüzden sekiz yüz milyon yapması, e, çok bir artısı değil. yüzde on beş artı oluyor ama Polytrade'e baktığımızda bir buçuk kat kadar daha para girmiş oluyor. Böyle de bakabilirsiniz. Yani Polytrade daha riskli proje Polymesh ve Mantra'ya göre ama ben beğeniyorum Polytrade arkadaşlar. Diğer projeye gelelim arkadaşlar. Xend Finance X N. Bu da ticker'ını yeni değiştirdi. E, R W A yaptı arkadaşlar. Her ne kadar DeFi tabanlı bir blockchain platform olarak başlasalar arkadaşlar, gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonuna öncülük edecek şekilde proje, e, Xend Finance'i, e, geliştiriyor. Bu da gayrimenkul, sanat eserleri, fikri mülkiyet, işte I P'ler. Şuraya sitesine gelelim. Burada da gösteriyor. Ve daha fazlasını içeren gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonunu sunuyor. Aynı zamanda app'i de var arkadaşlar. Girip buradan Xend Finance'in app'ine de, e, bakabilirsiniz. Bunun ticker'ı daha farklı en başta. Zaten Xend yani X E N'ydi. Bunun ticker'ı da burada gördüğünüz gibi R W A. O da hype'a ayak uyduruyor. Bakalım fiyatı nerelere gelmiş. Buradan son bir aylık grafiğe baktığımızda arkadaşlar Mart sonuna göre neredeyse yarı fiyatta indirime girmiş diyebiliriz. Ama son bir yıla baktığımızda buradaki hype arkadaşlar oldukça göz doldurucu ama zirvesinden aşağı gelmiş. Dediğim gibi bir sonraki piyasanın artışında işte halving'den sonra olabilir. Buradan güzel yerlere, yukarılara çıkabilir. Bu arada halving ile ilgili videomu izlemediyseniz Bitcoin halving hakkında bilinmesi gerekenler, yanlış bilinen doğrular, e, bunu da arkadaşlar mutlaka sağ üstte bırakıyorum. Bitcoin halving ile ilgili videoyu da kanalımda yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Hangi kripto borsada listeli ona baktığımızda Xend Finance'in işte, e, D E X'te listeli arkadaşlar, Uniswap'ta Gate nokta i o var, Bitmart var, CoinEx var. Gördüğünüz gibi çok bilinen borsalarda henüz listeli değil. Bunu da not olarak, e, iletelim. Ve, e, son en riskli projemiz arkadaşlar Realio Network, ticker'ı Rio. Buradan sitesine gelip baktığımızda ne diyor arkadaşlar? Ekip merkezi olmayan finans yani DeFi yoluyla özel gayrimenkul, özel sermaye ve diğer gerçek dünya varlıklarına yatırım yapma, ticaret yapma ve bunlardan yararlanma konusunda engelleri ortadan kaldırdığında bahsetmiş ekip.
Realio'nun fiyatına baktığımızda bir yetmiş altı, son bir aylık grafiği arkadaşlar bu. Gördüğü maksimum üç otuz üç, yani neredeyse yarı fiyatında. E, son yedi güne baktığımızda da arkadaşlar, e, gene düşüş trendinde, son bir güne baktığımızda Orta Doğu'daki gerginlikten dolayı orada da bir yüzde onluk on beşlik bir geri çekilme yaşamış. E, bu da sepetime eklediğim projelerden bir tanesi. Sepetime eklediğim projelerin sonuncusu ve en risklisi. Listelendiği pazarlara baktığımızda O K X'te, M X C'de, H T X'te mevcut. Buradan gelip siz de bakabilirsiniz. Total arzı arkadaşlar elli beş milyon, maksimum arzı yetmiş beş milyon. Şu an dolaşımda olan arz altı nokta beş milyon, yani yüzde ondan biraz daha düşük. Market cap'ine baktığımızda on bir milyon dolar. E, son yirmi dört saatlik hacmi oldukça artmış. yirmi milyon dolar civarında arkadaşlar. Market cap'ine göre bin otuz altıncı sırada Realio. X Finance'e baktığımızda market cap'ine göre sekiz yüz yetmiş üçüncü sırada. Polytrade'e baktığımızda market cap'ine göre beş yüz otuz sekizinci sırada. Polymesh'e baktığımızda market cap'ine göre yüz yetmiş altıncı sırada ve Mantra'ya baktığımızda market cap'ine göre yüz on birinci sırada. Bu şekilde siz de hangi projeler ne kadar riskli market cap'ine göre, sıralamalarına göre siz de gelip inceleyebilirsiniz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse bunun yararlı olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza mutlaka paylaşın. Böylece daha büyük bir aile olalım. Videoda neye baktık? Real World Assets nedir? Bunu inceledik. BlackRock neden buraya yatırım yapmak istiyor? BlackRock'ın yatırım yaptığı coinlerden bir sepet yaptık. Aynı zamanda Mantra'yı, Polymesh'i, Polytrade'i, Xend Finance'i, Realio Network'ü incelemiş olduk. Siz de videoyu beğendiyseniz bir beğenme, bir yorum benim için süper olur. YouTube algoritmaları da bu şekilde beni daha çok sever. E, bu şekilde videoyu kapatalım. Hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.